Selam. Sosyal bilgiler sınavı yaklaşıyor, değil mi? Biliyorum, tatlı bir heyecan var ama hiç merak etme. Şimdi seninle yapacağımız bu süper hızlı tekrarla en önemli konuların üstünden bir geçeceğiz ve sınava kendine daha çok güvenerek gireceksin. Ee ne diyorsun? Hazır mıyız? Harika. Sınava bomba gibi hazırlanmak için dört tane kilit konumuz var. Hadi gel, şimdi hepsine şöyle bir dalalım bakalım. Evet, ilk konumuzla başlıyoruz. Toplumdaki yerimiz. Kulağa biraz ciddi geliyor farkındayım ama aslında bu her gün yaşadığımız bir şey. Düşünsene, evde ailenin bir parçasısın, okulda sınıfın, her yerde farklı bir sen oluyorsun, değil mi? İşte bu gruplar ve roller neymiş, tam olarak ona bakıyoruz şimdi. Peki, grup dediğimiz şey ne? Aslında çok basit. Mesela ailen. İşte bu bir grup. Okuldaki sınıfın. O da bir grup. Ya da basketbol takımın. E onlar da bir grup. Neden? Çünkü hepinizi bir araya getiren ortak bir şeyler var. E gruplarını anladık. Peki rol ne demek? Rol de o grubun içinde sana düşen görev demek aslında. Mesela aile grubunda senin rolün ne? Evlat olmak, belki abi veya abla olmak. Peki takımda? Orada da oyuncusun. İşte böyle her grubun içinde farklı bir rolümüz oluyor. İşte en keyifli kısım burası. Bak şimdi. Bütün bu roller hepsi sensin aslında. Aynı anda hem bir kardeşsin, hem bir öğrencisin, hem bir arkadaşın. Tıpkı bir süper kahraman gibisin. Her ortamda farklı bir görevin var. Hayatımızı bu kadar renkli yapan şey de tam olarak bu zaten.
Madem hepimizin farklı rolleri var, farklı grupların üyesiyiz, bu ne anlama geliyor? Hepimiz birbirimizden biraz farklıyız demek. İşte geldik ikinci konumuza, farklılıkların güzelliği ve kültürel saygı. Bu konu o kadar önemli ki. Birbirimizin farklılıklarına değer vermek, bizi bir arada tutan sihirli bir güç gibi bir şey.
Şöyle bir hayal et. Bir mozaik yapıyorsun ama elindeki bütün taşlar tek renk. Ne kadar sıkıcı olurdu, değil mi? İşte toplumda aynı bu rengarenk mozaik gibi. Farklı oyunlar, farklı bayramlar, farklı yemekler, bütün bu renkler bir araya gelince ortaya harika capcanlı bir resim çıkıyor. Aradaki farka bir baksana. Ne kadar net, değil mi? Saygının olduğu yerde ne var? Barış var, dostluk var. Peki saygı olmayınca? Tam tersi çatışma ve yalnızlık. Yani kısacası saygı bizi birbirimize bağlayan süper güçlü bir yapıştırıcı gibidir. Peki, birbirimize saygı duyduk, farklılıklarımızı sevdik. E, sonra ne oluyor? İşte o zaman o muhteşem şey ortaya çıkıyor. Dayanışma. Yani birlikten doğan o harika güç. Hani derler ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var diye. Tam olarak o işte.
Dayanışma ne demek biliyor musun? Hiç karıncaları izledin mi? Tek bir karıncanın taşıyamayacağı bir yiyeceği yüzlercesi bir olup yuvalarına götürürler. İşte dayanışma tam olarak bu. Okulda bir yardım kampanyası düzenlemek ya da bir arkadaşına hep birlikte destek olmak. Unutma, birlikteyken her zaman çok daha güçlüyüz. İyi de dayanışma nasıl başlar? Aslında üç basit adımla. Birincisi, fark et. Diyelim ki bir arkadaşının yardıma ihtiyacı olduğunu gördün. İkincisi, harekete geç. Durma, hemen git ve ona bir el uzat. Üçüncüsü, değişimi yarat. İşte o an sen bir şeyi değiştirdin. Gördün mü, küçücük bir iyilik bile ne kadar büyük bir fark yaratabilir? Süper. Toplumdan, saygıdan, dayanışmadan konuştuk. Peki bütün bu güzel şeyler nerede yaşanıyor? Elbette yaşadığımız yerde. Şimdi son konumuz için rotamızı kendi evimize, güzel Çanakkale'ye çeviriyoruz. Hazır ol, şimdi biraz dedektifçilik oynayacağız. Peki bu göreli konumda neymiş? Aslında her gün yaptığın bir şey. Mesela arkadaşına evini tarif ederken adres vermek yerine hani mahalledeki park var ya, onun tam karşısındaki bina dersin. İşte bu göreli konumdur. Yani bir yeri etrafında ne olduğuna bakarak tarif etmek.
Hadi bakalım dedektif, görev sırası sende. Şöyle bir gözlerini kapat ve haritayı aklına getir. Bizim şehrimiz Çanakkale. Etrafında neler var? Hangi denizlere komşu? Hangi şehirlere? Bir düşün bakalım, aklına neler gelecek.
Hazır mısın? Cevaplar geliyor. Eğer aklına Marmara Denizi ve Ege Denizi geldiyse kocaman bir tebrikler. Çünkü Çanakkale'nin kuzeyinde Marmara, batısında da Ege Denizi var. E peki komşularımız kimler? Balıkesir ve Tekirdağ. İşte bu kadar basit. Artık biri sana Çanakkale nerede diye sorunca şak diye tarif edebilirsin.
Ve işte bu kadar. Roller, saygı, dayanışma ve yaşadığımız yerin konumu. Dört tane anahtar konunun hepsinin üstünden geçtik. Gördün mü? Sınava artık çok daha hazırsın. Kendine güven çünkü bu bilgilerin hepsi artık seninle. Sakın unutma, bu sınav sadece küçük bir adım. Asıl önemli olan içinde yaşadığın dünyayı anlamak. Ve sen bugün bu yolda kocaman bir adım attın. Sınavın da sana bol şans diliyorum. Harika bir iş çıkaracağına eminim.